Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Geldik yine mekandayız. Oy M yedi bayılırız. Gelenler de var. Ay. Çok yanlış yere düştünüz. Bir adam daha vardı orada. Allah. Kardeşim belin kırıldı atlarken. Bak nereye gidiyorsun? Buraya gel. Seni de hava... Allah. Dur. Killerimi çektirmem asla. Diğeri nerede? Gördüm. Vallahi gidiyorduk. Karambole gidiyorduk arkadaşlar. Şöyle karambole gitmeden şuradan bir kit bulabilirsem. Vallahi kit. Kit bulmam lazım. Var mı birileri? Yok herhalde. Karşıda bir kit gördüm. Onu alıp basacağım. Bu herhalde onun akrabaları. Çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Yani öyle sıkmasının başka bir sebebi olamaz diye düşünüyorum. Geleceğim kardeşim sana da. Bak kaskım yok ama aha da kask buldum. Geliyorum. Hala orada mısın? İndi herhalde orada. Aa yok. Ya sen bunların akrabaları mısın? Sen niye bu kadar heyecan yaptın? Neden öyle S K S ile falan saldırmaya çalışıyorsun? Ayıp değil mi? Vallahi karambole gidiyorduk arkadaşlar. Şurada bir canımı fullleyeyim. Sağ tarafta adamlar var. Onlara doğru oynayacağım. Oy burası kalabalık. Hala on bir kişi var. Hala on bir kişi var. Ben şu loot'u açabilirsem çok güzel olur. Sağ tarafta ses var. Duydum. Nereye? Nereye kaçarsın? Nasıl? O kadar M yediye nasıl bayılmazsın? Gel buraya. Gel buraya seni fındık faresi gel. Selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun öyle? Hasar yedin. Şunların lootlarına da bakalım. Sonra diğer adamlara oynayacağım. Oy. Onu aldım. Kıyafetini dızladım adamın arkadaşlar. Sağ tarafa doğru yavaştan yavaştan gidiyorum artık. M yediyi sevdim. Burayı M yedi ile temizleyeceğim. Mermisini de buldum ama birazcık daha mermi lazım. Burada adam var. Duydum sesini. Gezinme öyle, gezinme. Bak sağımızı solumuzu hiç kontrol etmiyoruz ama böyle olmaz. Bak oradan da bir adam bana deniyor. Aha da yandı. Ponçik alsın. Ya kıyamam, isme bak. İsminden dolayı bile vurmak istemem Ponçik'i. Ama neyse hiç de umurumda değil. Hemen aldım kilini. <laughs> Neyse diğer adamlara oynuyorum. Sağdan da bir adam sıkıyordu. Bu taraftan bir yerden sıkıyordu. Beni buradan bir yerden görebilir. Ya şu ana binanın içinde ya da karşıda. Ama beni görebileceği tek yer burası. Ana binadan sıkıyor gibiydi ama galiba burada değil. Ya da gitti. Anlamadım ne yaptığını. Neyse artık. Şöyle yavaştan yavaştan önde adamlar duydum. Ön tarafa geçmiş galiba bu. Bak şu bombamı tutar mısınız? Alesta bombası. Sadece size özel. Arkada da adam geldi. Allah! Adam beni görmedi mi? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Aha bir tane daha geliyor. Sen bir dur bakayım. Sen nereye geliyorsun? Gelsin. Kankan da gelsin. Hepiniz gelin. Gelin bakayım.
Aha. Kovaladıkça kaçan oynuyoruz adamla. Yine aynı senaryo. Gel. Ama gel bak kankana bitiririm. Vallahi kankanı bitireceğim. Gel kız sen. Seni bitirdim. Ay bunlar bir vs üç mü? Bak hepsi geldi. bir vs üç kaldım ben kesin. Yandık. Aha gördüm adamı. Kardeşim. Aa, fight diyorlar. Şu bombumu tutar mısınız acaba? Aa, bitirdi adamı. Bitirdi adamı. Hain insan. Gel gel. Oo. Vallahi beleş kilimi de aldım. Kendi kilimi de aldım. Mis gibi burası da temiz arkadaşlar. Son bir kişi kaldı. O da ben tabii ki. Tabii ki. M dörde geçmenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Şunları şuna takayım. Full eklentili M dört daha ne olsun. Bir de Alaaddin'i açalım. Ondan sonracıma buradan gidelim. Alaaddin'ime dileğimi söyledim. Biliyorsunuz ki dileğim yüz bin abone olmak. Bunun için de Alaaddin'e ihtiyacım yok ama siz videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Bu arada P doksan verdi ve de çift P doksan. Mermi sıkıntısı yaşamayacağız yani. Mükemmel. Bayılırım. Bu aralar P doksanı çok oynayasım geliyor. Ama bana bunlar değil de portal asasını almam lazım. Şu neşeli el bombasını at. Şunları al. Bunlar çok lazım oluyor. Özellikle kaçarken, uçarken bir yerde sıkışıp kaldıysanız bu portal hayatınızı kurtarıyor. Şöyle atayım, direkt çıkalım. Bize güzel bir yere at. Bak alanın köşelerine köşelerine atıyor. Burası neresi? Neyse şu kaleye doğru gideriz. Olmadı gemiyi işgal ederiz arkadaşlar. Gemi de o taraftan kalkacak, bir dakikası var. Arabaya gerek yok. Halım var. Halımı atar yoluma bakarım yine. Hemen şöyle bir halımızı atalım, yolumuza bakalım. Son halı bükücü Alesta. <laughs> Biliyorsunuz ki hem adam vurmakla meşhur hem de halı sürmekle. Burada kimse yok. O zaman gemimize gidiyoruz. Gemiye halıyla çıkmamıştım daha önce. Şu an çıkmayı deneyeceğim. Adam mı var orada? Aa, adam var. Vallahi adam var. Şu Alaaddin'in koluna inebilir miyim acaba? Böyle bir yeteneği var mı bu halının? Ay çok gaza bastım, olmadı. Çok gaza bastık. Aa, atladı adam aşağı. Ben inerim. Ben o gemiye inerim. Kardeşim sen niye öyle bir şey yaptın? Ay atla. Canım gitti ya. Biliyordum, biliyor musunuz? Aa, adam geri geldi. Kardeşim eceline doğru koşuyorsun, haberin yok. Gel gel. Gel gel eceline doğru.
Ama ama bak. Hop. İnce. İnceden, çok inceden ya. Nereye kaçıyorsun? Her türlü alacağım seni. Aha da gemi de kalktı. Daha başka kimse gelemez herhalde buraya. Şu adamın lootuna da bakalım. Bir sonraki durağa kadar buradayız. Gemiyi işgal altına aldık. Geçen bir adam şu geminin tepesine çıkmıştı. Ben şimdi onu size göstereceğim. Şuradan alabileceğim başka bir şey yok herhalde. Geminin tepesine çıkıp beni vurmuştu arkadaşlar, biliyor musunuz? Gerçekten nasıl çıktığını merak ediyorum. Büyük ihtimalle portalla çıktı ama tam şuraya. Aa, konamıyor ama. Ama neden böyle oldu? Gidiyor diye mi? Yok. Yapamadım. Beceremiyorum şu an. Aa, durdu. Yine olmuyor. Adam gelecek şimdi beni vuracak. Vallahi adam gelecek vuracak beni. Neyse oraya çıktı adam beni bir güzel vurdu. Ben de iki saat adam aradım burada. Bu da böyle bir anımdı arkadaşlar. <laughs> Burada bayağı bir adam var, sıkıyorlar. Ama nereden sıktıklarını göremiyorum. Neredesiniz ya? Kör müyüm ben acaba? Kimse gelmedi değil mi bu tarafa? Böyle aşağılarda falan kimse yok. Aha da gördüm. Ya niye tık tık? Niye tık tık? Niye sprey atmadım ki başta ben? Bak. Allah, adam geldi. Adam geldi. Kardeşim ama bak ben senin sesini duymadım hiç. Burada savaşamayız. Burası çok kötü. Şunu şöyle atabilir miyim? At şunu. Attım vallahi attım. Aha da çıktım. Tamam, çok güzel yerdeyim şu an. Hii, zamanlamayı gördünüz mü? Zamanlamayı gördünüz mü ya? Anlatmaya gerek yok. Aşağıdaki adamlar beni göremez herhalde buradan. Hayır hayır, baga girme. Hayır. Tamam. Sıkıntı yok. Sakin sakin. Neredesin kardeş? Aha da gördüm. Göster. Göster. E hadi ama. Bak öyle olmaz. Öyle arkadan sıkmaya benzemez. Mermilerim konuşur. Duydun mu beni? Var mı başka arkadaşın senin? Galiba yok. Bu kendini çektirmeye çalışıyor. Seni şöyle bir alayım. Ben aşağı atlasam mı acaba şu adamlara? Ya markete gidecektim, fişek alacaktım. Ben atlarım arkadaşlar. Alanın ortası zaten. Aha da buggy'm de var. Ben o buggy'yi alırım. Adamlara da giderim. Fişeğimi de atarım. Adamlar hala orada baktan gözüküyor. İki kişiler. Gördüm onları. Dur geliyorum şimdi. Siz çok ses çıkardınız. Kime sıkıyorlar orada anlamadım ama. Kimseyi de göremedim. Aha baygın var, gördüm. Şimdi gördüm. He, dızladım. Baygını dızladım arkadaşlar, kaç.
Kaç adamlar hala göstermiyorlar ki bana. Hiç bu tarafa bakmadılar. Aha, bir tane daha baygın var. Onu da ezerim. Gel gel. Seni de ezeyim. Oh, çerez. Vallahi çerez gibi kil. Mis gibi. Geldim. Şimdi siz neredesiniz? Asıl meselemiz sizsiniz. Neredesiniz? Kimse de gözükmüyor ki. Allah. Kardeşim gördüm. Ya sen ne yapıyorsun orada çatı kuşu? Ne yapıyorsun oralarda? Çıkmışsın oralara. Aa, adamları da gördüm. Siz de bir gösterseydiniz ya. Bak o adamlar ona bomba atmaya çalışıyorlar. Öldüğünü fark etmediler. Ben şöyle soldan soldan sinsice yaklaşırım bence diye düşünüyorum. Bak şimdi. Bin I Q'luk zekamla. Allah, adam beni gördü. Görmeseydin iyiydi de neyse, sesimi de duyacaktın zaten. Kardeşim öyle şekil şukulu yapma, bak bir mermilik canım var. Ama bak. Bekle, burada kaos ortamı oluşturacağım şimdi size. Hop. Allah, adam güzel vurdu. Bu ne? Adama bak. Ben onu daha önce sıktım. P doksanla sıkıyorum bir de. Aha da sargı dönüyor. Hemen geldim kardeşim, hiç beklemeden. Hop. Tamam, onu aldım. Tamamdır. Onu da aldım. Vallahi bir versus iki mi mis gibi attım. iki saattir burada tık tık pırt pırt sıkıyorlar. Nereye sıktıkları da belli değil ki. Adamların hem kilini çaldım hem adamları öldürdüm. Bu adamlar daha ne yapsınlar? Ben gidiyorum artık arkadaşlar. Halımı attım, yoluma bakıyorum fişeğimi atmaya. Daha doğrusu almaya. Direkt şu marketten hatta fişeği alırım diye düşünüyorum. yüz kırk üç paramız var. Kimsecikler yok değil mi etrafta? Vallahi fişeğimi gönderdim. Halım da yukarıda kaldı. Atayım şunu tekrar. Onu da alayım. Aa, halı uçuyor yanından. Dur kardeşim gitme. Bekle. Allah, aşağı düştüm. Nereye gidiyorsun ama bak fişek attım burada. Allah Allah. Keskini falan mı var? Niye orada durdu? Oradan mı vurmaya çalışacak? Ya nasıl? Son mermiyi aldım adamı. Çık şuradan çık. Son mermiyi. Ay buradan niye çıkmıyor? Kız çıksana. Allah seni kahretmesin. Tamam. Şu portalla hemen işi kökten çözelim. Çözemedik. Çözemedik. Bu portal da çıkmıyor. Ya bu ne biçim bir portal, geri atıyor, bir şeyler yapıyor. Bu kenardan çıkması lazım normalde bunun. Adamı da çok güzel vurdum, sevinemedim de. Son anda saat çıktı. Son mermimde vurdum adama. Neyse şunları toplayalım. Tamam. Halı. Yine bir halı geldi. Son halı bükücü Alesta. Gel gel. Gel kardeşim gel. Aa, biri de paraşüt açtı. Sen nereye? Sen öyle ortalarda ne geziyorsun?
Kankan da gelsin. Gelsin kankan da. Tamam, gelmiyor mu? O zaman senin işini bombayla bitirelim kardeşim. Al bakayım şunu. Alesta bombası. Oo, sen içeri girdiysen ölüm hakkın gelmiş demektir. Gel gel. Aha da. Kardeşim dur yerinde. He? Seni de şöyle alalım mis gibi. Mis gibi ya. Şu portalı aşağı atsam tekrar yukarı çıkabilir miyim acaba? Ha, çok güzel. Tamam. Fişeği hemen alayım. Ondan sonra tekrar yukarı çıkalım. P doksan mermisi güzel oldu. En azından mermimiz bitmemiş olur. Yukarıda çıktım. Mis gibi. Daha başka kimse yok herhalde burada. E, biz de gidelim o zaman. Kimsecikler gelmiyor. Bu ne böyle? Aha. Kardeşim. Sen, sen nereden çıktın? Bak tekrar gelmiş. Kankanın canlanma hakkı yok muydu? Ah be. Tamam o zaman kankan da gelmez herhalde. Başka da kimse yok. Biz de gidelim arkadaşlar. Atayım halımı. Başka kimse yok buracıklarda. Adam arayalım. Halımın gücü bitti. Solda da bir adam var. Halıyla uçuyor. Kardeşim. Ne yapıyorsun bak. Durma sakın. Durursan video biter. Ben sana söyleyeyim. Ah, bunun da gücü yok. Ya adam gücü yok değilmiş. Aha. Ben sana demedim mi? Oy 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 oy. Halıda da adam vurduk demedi, demeyiz. Konuşamadım. Vurmadık demeyiz. Şunun kilini bir Allah. Kardeşim ne yapıyorsun ama? Hii, gidiyorduk. Vallahi gidiyordum. Nereden sıktı o? Çatıda mı? Göremedim de adamı. Çatıdan görüyor beni tek orası. Başka bir yerden görmüyor ki. Yo, kimse yok orada. Ha, gördüm. Yatmış oraya. Seni gidi çatı yılanı. Ama mermiye. Allah. Bak kankası hala beni görüyor. Farklı bir yerden görüyor beni. Hani o ne? Oy, spreylere bak, spreylere. Spreyleri kes. Kardeşim seni bir alayım. Ama bak. Heh, tamam. Kili geldi. Sıkıntı yok. Şimdik. Şu arkadakilerden intikam alma vakti. Yeleğimi daha yeni almıştım. Niye böyle yaptınız? Neyse. Buggy'mi aldım. Artık intikam vakti. Yeleğimin intikamını alacağım adamlardan. Tabii alanda güzel bir yer almam lazım öncelikle. Şöyle şurası alanda mı? Alanda gibi. Ben hemen oraya girdim. Hop. Geldim böyle. Tamam. Şimdik. Siz kime sıkıyorsunuz? Nerede bu adamlar? Kimse gözükmüyor ki. Kimseyi de göremedim. Aha, çatıda da bir adam var. Gördüm.
Ah, nasıl? Kendi spreyimi nazar değdirdim yemin ederim ya. Yok böyle bir şey. Aha, bir tane daha var. Kardeşim. Sprey atmadık diye bizi boş adam sanma. Gel buraya. Sinsi sinsi yaklaşmış adamlara. Onlar benim. Ben intikam alacağım daha onlardan. Kankaları değildir herhalde. Niye öyle pussun? Gördüm adamı da. Bir tane içeride adam var. Aha, o ne? Ay Allah! Gelme öyle. Aa! Adam bayıldı. Aa, kardeşim ne yapıyorsun? Öyle gelinir mi? Aklım çıktı. Diğeri de sevgilisine yazıyordu herhalde. Adamlara bak ya. Biri Anya'da, biri Konya'da, birbirlerinden haberi yok. Rush atıyorlar. Ne varmış sende? Bak, güzel bir şeyler yok. Aha, o as. Ay, patilerinden vurdum adamı. Vallahi patilerinden vurdum. Ama bu buggy arka tarafa doğru gidiyordu. Nereye gittiğini anlamadım buggy'nin. Korkuttu o beni biraz. Heh, gördüm kardeşim seni. Ama bak ya, hasar bug'ını gördünüz mü? Lastiğini de aldım. Hiçbir yere gidemezsin artık. Kaldın orada. Ben sana söyleyeyim. Seni çıkartmam oradan. Aa, bir buggy daha geldi. Aa, ezdi adamı. Kardeşim o benim hakkımda. Ya bak. Bak. Senin ölümün benden olacak. Aa, öldü mü o adam? Yo, orada. Gördüm. Aha, arkadaki de ben, bana sıkıyor. Ama bütün hedef ben miyim şu an? Şu adamı görmüyor musunuz siz acaba? Bak, olmuyor ama böyle. Orada görüyorum adamı ama sıkamıyorum. Çok saçma. Ne o ya? Leş sandığım o adam mı o? Anlamadım ki. Tamam, M yirmi dört alırım ben de. Bekle. Bak sıkıyorsun, korkuyorum. Aldım. sekiz x'i de ver. Mermiyi de aldım. Vallahi aldım. Aha, biri koşuyor. Kardeşim. Bu ne özgüven. Oy. Direkt headshot. Tamam, onu aldık. Bak aha, orada bir adam daha var. Gördüm. Gördüm ağaçta. Kardeşim bir kere sık. Heh, tamam. Şimdi gösterebilirsin işte. Şimdi göster. Sen nereye? Sen nereye gidiyorsun? Seni çekmeyeceğimi falan mı düşündün? E göster. Bak alan geliyor. Gerçi o alanda herhalde.
Diğer arkadaşı nerede? O da göstermiyor. Bu da göstermiyor. Ee, böyle olmaz ki. Onu yemezler. Gel bakayım buraya. Hop. Hii, ay headshot attı adam. Ben body attım ama adam güzel vurdu. Kardeşim. Sana geleceğim. Bak arkadaşını gördüm diğerini. Büyük ihtimal o da ona geçmeye çalışacak. Bak ben yirmi yedi kilimi almışım. Size bu maçı yedirmem. O ne öyle? Kardeşim. O ne öyle? Belin kırılacak. Belin. Öyle kalacaksın sonra. Bak şimdi hop. Geçtim. Hop. Allah. Geçemedim. Geçtim. Vallahi geçtim. Geçtim. Tamam. Artık sıkıntı yok. Ben alandayım. Aa, sen ne yapıyorsun öyle? Adama bak, ben evren değiştirdim. Adam hala orada sanıyor beni. Ah be. Vallahi yirmi dokuz kill ve winimizi aldık arkadaşlar. İşte bu kadar. İşte bu kadar ya. Gerçekten yine efsane maçlardan biriydi. yirmi dokuz kill, dört bin dört yüz otuz altı hasarımız var. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada salgın var. Kendinize çok dikkat edin. Ben kendimi gerçekten birkaç gündür çok kötü hissediyordum ama geçti gibi, sıkıntı yok. Çok fazla büyümeden atlattım gibi. Siz de dikkat edin dediğim gibi. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.